Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vişneli tart yapacağız. Hadi gelin yapımına başlayalım. Malzemelerimiz: bir yumurtamızı kabımıza kırdık. Üstüne üstüne iki kaşık yoğurdumuzu döküyoruz. Üstüne iki yüz otuz gram margarinimizi döküyoruz. Ovuyoruz. Bir bardak pudra şekeri, su bardağı bu arada. Ovuşturuyoruz. Bir bardak nişastamızı döküyoruz. Hamurumuzu dinlendirmek için poşete alıyoruz. on beş dakika bekleteceğiz. Hamurumuz on beş dakika bekledikten sonra çıkarıyoruz. Açıyoruz. Açma işlemini bitirdik. Ve üstünü açıyoruz. Ve kesiyoruz. Şimdi şekil veriyoruz. Şimdi şekil veriyoruz. Şimdi şeklimizi verdik. Ve tepsimizi alıyoruz. Cevizlerimizi yerleştiriyoruz.
Bir yumurta sarımızı kekimizin üstüne sürüyoruz. Yumurta sarısını sürüyoruz. Cevizlerimizi koyduk, şimdi marmelatımızı sürüyoruz. Biz önceden marmelatımızı yapmıştık. Açıklama bölümüne ne koyduğumuzu yazacağız. Bir yemek kaşığı şekerimizi döküyoruz. Yaptığım tartım fırına gitmek için sabırsızlanıyor. Fırından çıkardık, soğumasını bekledik. Ve şimdi süslemesini yapıyoruz. Pudra şekerimizi döküyoruz. Ve şimdi kesiyoruz. Ve vişneli tartımız hazır. Şimdi en sevdiğim sıra. Tadına bakmak. Hadi gelin hep beraber tadına bakalım. Nasıl? Beni desteklemek için aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sizi hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.